Arkadaşlar 3 tane tavuğumuz gurk. 3-4 günden beri bunu ıslayıp kapatıyorum. Artık bu yozmak üzere. Ben bir daha ıslatayım. Hafif soğuk suya. Böyle. Islatayım. Bu artık yozmak üzereydi zaten. Öbürkünü alıp geleyim ben. Bu da ikinci gurkumuz. Bunlar 2-3 defa çıkardı. Ateşi, kızgınlığı sönsün, ateşi gitsin diye. Böyle yaparsak ıslatıp kapatıyoruz. Başka türlü vazgeçmiyorlar. Boşu boşuna hayvan yatıyor. Artık Temmuz ayına da girdik. Yeteri kadar da civciv aldık. O yüzden vazgeçeceğiz artık. Ben götüreyim, bunu da kapatayım. Böyle bunu yerine kapattık. Burada hol olmadığı için o şurada yatıyordu. Ben gideyim diğer gurkumuzu alıp geleyim. Böyle sıcaklığı gitsin. Başka türlü vazgeçmez, hayvana bir zararı yok. Sadece gurk belli bir sıcaklık ateşi var. O ateşi gitsin. O zaman gittiği zaman buradan yozacaktır. 2-3 günde kapalı tutacağız. Sonra tekrar gurkluğu vazgeçince tekrar bir daha şeker ilave ederim. Yemi suyu var. 2-3 gün tekrar onu da ıslarım yine. Başka türlü vazgeçmiyorlar hayvan boşu boşuna. Yumurta da atmayacağımız için yatmasına gerek yok. Zaten bir iki gün içinde yozacaktır. Yozduktan sonra tekrar herkes yerine gider. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.